Bayram geçti ama benim için yeni bir bayram durumu var. Malum yeni bir mutfak var. Yeni mutfağa yerleşmek her zaman iyi bir şey ve orada yemek pişirmek daima bir heyecan. Alışıncaya kadar geçen süre özellikle heyecan verici. Şimdi bu yeni mutfağın ilk yemeği olarak e, bayramı da düşünerek e, kavanozda kavurma dedim. Evet, bu bir gerçekten kavurma değil ve illa bir kurban etiyle olması gerekmiyor. Herhangi bir şekilde bir kuşbaşı eti pişirip saklamak veya o şekilde servis etmek için tercih edebileceğiniz bir yöntem. Ben bunu kavanozda yapmayı seviyorum. Niye dersen, e, kavanoz çeşitli, bakın burada bir sürü kavanozum var. İşte böyle büyük bir kavanozda yapabilirim. Küçük kişi başı kavanozlarda yapabilirim. Ondan sonra daha şık sofraya getirmekten çekinmeyeceğim cinste kavanozlarda yapabilirim. Ee, nasıl istiyorsanız böyle hani mesela bir kişi bir porsiyon, biz lokantada da yapardık bunu. Böyle bir kişilik e, küçük etler yapardık. Ondan sonra da bunu böyle daha yassı ağızlı bir tane de kavurma tekniği bir e, saklama tekniğidir. Dolayısıyla ben bunun saklama kısmına yoğunlaşıyorum ama onu sofrada sunuma da hoş bir şekilde getirmenin yolları var. Dolayısıyla ben bugün bunu böyle bir kavanozda yapacağım. Şimdi bakın, bu kavanozların hepsinin ağzı iyi kapanır. Dolayısıyla saklama için uygun. Böyle bir kavanozun ağzı o anlamda iyi kapanmıyor ama servis için uygun, ağzı geniştir. Piştikten sonra tabii ki kendi yağı içinde kalıyor. O halde getirmeye uygun değil. Direkt verecekseniz böyle bir kabı ta-, e, tercih edebilirsiniz. Buna ne lazım? Bir adet kavanoz lazım. Kuşbaşı kuzu eti. Dana etiyle elbette yapabilirsiniz ama malum bilindiği üzere kuzucuyum. Ee, normalde kavurmayı yaparken ekstra yağ koymana gerek yok. Ee, yağlı parçalarla yaparsın ve o yağ eriyip kendi yağını oluşturur. Bu nispeten yağsız bir et. Ben biraz soğan da koyacağım. Soğanla da saklayabilirsiniz. Saklamanızı engellemez. Çünkü o da aynı yağın içinde korunmaya devam eder. E, defne yaprağı koyacağım. Biraz taze ot koyacağım. Ve çekilmiş karabiberim, tane karabiberden bolca çektim ki e, bolca kullanabileyim. Tabii tuz koyacağım bir de hepsi. Aa, zeytinyağı. Ama dediğim gibi normal kavurmada zeytinyağı veya tereyağı öyle bir yağ yok. Kuzunun kendi yağı var. Şimdi kavanozum hazır. Bunları böyle harmanlayacağım. Soğanını biraz azaltmak istiyorum. Bu kadar çok soğanla gerek duymayacağım. Soğan lezzet faktörü için orada. Şimdi gerekirse eklerim. Şimdi bir karıştıralım, görelim. Bu ikisini karıştıracağız.
Gerekiyorsa soğanını arttıracağım. Bol soğan lezzet katıyor bilindiği üzere. Kavurma yapacaksanız bol soğanla değil, yani kavurma derken saklamak için yapıyorsanız bol soğanla değil. Ee, ama soğan bütün bile koyabilirsiniz içine. Mesela ortasına bir tane bütün soğan yerleştirip etleri böyle döşeyip soğan bütün aromasını ona verir. Çok da lezzetli olur. Buna biraz daha soğan evet ekleyeceğim. Tamam. Şimdi şu karabiberin hepsini boca ediyorum. Bol karabiber sever. Tuzunu saklayacağınız kavurmanın tuzunun da bol olması lazım. Böyle yemek gibi servis edeceğim için sadece yeterli miktarda koydum. Bunun dışında bir baharat koymayı düşünmüyorum ama defne yaprağı ve ot koyacağım. Bunu burada bir harmanlayayım. Otları içine ayrıyeten yerleştireceğim. Şimdi yapılacak şey, ben diplerine bir parça, hatta ben bir küçük kavanozda hazırlayayım burada. Yeterse iki tane de hazırlarım. Biraz zeytinyağı koyuyorum. Kavurmaya hiç su konmaz. Kendi suyunu hassas ve yavaş pişmesi gereken bir şey. Çokça yağ konur. Ee, yani kendi yağının içinde piştiğini unutmamak lazım. Dolayısıyla şimdi yağsız bir kuzu olduğu için ben biraz çokça koyacağım. Önce bir dibe iki tek atayım. Ve şunları buradan şunun içine doldurayım. Piştiğinde küçüleceğini unutmayın. Ama kaynaması için de pay bırakıyor olmak lazım. Şu küçük kavanozu da ben bir doldurayım. Ondan sonra kalanın hepsini ona koyarım. Sonucun ne kadar tatlı olabileceğini görmek açısından. Bu böyle. Şimdi şuna da bir defne yaprağı tıkıştırıyorum. Buna devamını böyle yanlarına. Şimdi otlarım var. Bu otlardan şöyle mercan köşkü en favorim. İstiyorsanız limon kabuğu da koyabilirsiniz.
Zahter koydum, mercan koydum. Biraz da normal kekik koyacağım. Biraz kekiklerimiz güdük ama yapısı itibariyle öyle yapacak bir şey. Evet, limon kabuğu <laughs> istiyorum doğrusu koymak ama koymayacağım. Vallahi koymayacağım. Bunun ortasına da biraz böyle yerleştireyim. Evet, bu da tamam. Elimde iki kavanoz var. Bunu kavurma gibi yapacağım. Yani saklamak üzere yapacağım. Dolayısıyla bunun üzerine şunu açıyorum ve bunu yağa gömüyorum. Et yağsız olduğu için. Ama et eğer yağlı bir et olsaydı, tekrarlıyorum, çok az biz başlangıç için yağ koyabilirsiniz. Et kendi yağını salıp kendi yağının içinde pişmeli. Bunu böyle bayağı yağla üstüne çıkacak kadar. Şimdi bunu da yağ gömebilirim tabii ama ayıp olur diye. Bunu yiyeceğimizi düşünüyorum gene kavur. Buna dolayısıyla biraz daha yağ koyacağım ama buna bir parçacık da sirke koyacağım. Çok az. Çok çok az. Bu kadar. Eti marine etseydim mesela sirke koyabilirdim. O asit ona yardım ederdi. Şimdilik kapakları kullanmıyorum. Kapaksız pişireceğim. Ee, pişirmek için de şimdi fırınımızın hassas pişirme galiba. Bir açayım. Evet, hassas pişirme diye bir numarası var. Sıcaklığı bakın seksen gösteriyor. Şimdi konfi yapma tekniği, yani kavurma yapma tekniğinde mühim olan nedir? Bir yağın içinde pişiriyorsun. Bu ördek butu olabilir, tavuk butu olabilir, kuzu eti olabilir, dana eti olabilir. Ne eti yapıyorsan. Bunu su olmayan bir yağ kütlesinin içinde, tercihen kendi yağı, ördekse ördek yağı, tavuksa tavuk yağı, e, kuzu veyahut dananın kendi yağı, böbrek yağları falan da girebilir bu işte devreye. Ama bunların hiçbiri yoksa bildiğin zeytinyağı, tereyağı öyle bir şey de koyabilirsin. E, benim burada yaptığım zeytinyağı özeli gibi. Bunları da koyabilirsin. O yağ kütlesinin içinde o malzeme, et cinsi her neyse o malzeme kaynamadan pişmesi gerekiyor. Konfileme tekniği, kavurma tekniği. Usul usul o yağın içinde o yağ arada bir blup edecek. Böyle fokur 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 kaynamayacak. O fokur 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 kaynadı mı O et sertleşiyor. Halbuki konfi ya da kavurma uzun vadede malı saklama tekniğidir. Mesela ördeği veya tavuğu hızlı ateşte yaparsanız böyle lif lif oluyor ve ondan sonra sakladığınızda da bir işe yaramıyor. Dolayısıyla yavaş pişmesi lazım, usul pişmesi lazım, kaynamadan pişmesi lazım. Ama bu ne demek? Çok uzun pişmesi lazım. Yani şöyle bir şey için belki birkaç saat. Dolayısıyla bu hiçbir zaman bu kadar ufacık bir kavanozda yapılmaya uygun bir şey değil. E, fırınınız ne kadar e, iyi elektrik, az elektrik kullanırsa kullansın, akıl var, mantık var. Bu olacak bir iş değil. Ha, bundan bir sürü kavanoz hazırlıyorsanız ve o sırada misafire vereceksiniz veyahut kışa saklayacaksanız, kestiniz bir sene kullanacaksınız mesela kurbansa. Ya da e, ben öyle yapıyorum burada mesela tavuk, burada organik tavuk bulmak öyle bir problemimiz var. Başka bir üreticiden gezen tavuk buluyorum. Organik değil ama gezen tavuk buluyorum. Ama bir seferde çokça alıyorum ve o aldığım tavukları nasıl saklayacağım? Ya dipfrize atacağım ki bir yöntemdir. Ama mesela butlar alıyorum. O butları ben bu teknikle, konfileme tekniğiyle atıyorum, pişiriyorum. Böyle bir şeyde mesela yirmi dört butu bir seferde pişiriyorum. Bu kadar bir yağın içinde. Ondan sonra da o yağın içinde soğuyor. Buzdolabında saklıyorsun. Bir sene çok rahat kullanıyorsun ve üstelik en güzel hali de bir aydan sonra başlıyor. Yani lezzet olgunlaşıyor içinde. Dolayısıyla böyle bir şey var. Ha, o kadar yağ ne yapacağız? Yuh denebilir. O yağı da kullanabilirsiniz. Yani o yağ hiçbir zaman ziyan değil. Sen bunu böyle bir zeytinyağı yaptıktan sonra bunu pişirdikten sonra diyelim ki bunun içinde yağ dolu. Sen kavurmayı aldın aldın böyle bir yağ kalıyor orada. O yağı kullanmıyorsun, onu yemiyorsun. Ama o artık bir zeytinyağı değil zaten. O artık bir hayvansal yağa dönüşmüş vaziyette. Kimyasal olarak bilmiyorum, lezzet olarak konuşuyorum. Ee, herhangi bir e, ne bileyim bulgur pilavı mı yapacaksın, pilav mı yapacaksın, bir yemek etsiz yapıyorsun ama bir et lezzeti gelsin mi istiyorsun? Veyahut etli yapıyorsun, lezzeti mi yoğunlaştırmak istiyorsun? O yağı kullanıyorsun. Dolayısıyla ziyan yok. O yağı oraya koyarken için acımasın. Çünkü o yağ da yağ olarak hem pişirdiğini saklamana sana yardım ediyor hem de yağı da yağ olarak kullanmaya devam ediyorsun. Asla ziyanı yok. Şimdi konuya geri dönelim. Hassas. Bu seksen vermiş. sekseni ben çok düşük buluyorum bu iş için. Şöyle e, şu anda yüz yirminin doğru olacağını düşünüyorum. Bakın tek tek ilerliyor. E, çünkü istediğin dereceyi verebilmeni istiyor. Ondan sonra da tamam, okey. Start'a basacağım. Aha, pardon, bir ufak ayrıntım var. Bir şeyin içine yerleştiriyorum. Doğal olarak üstlerini kapamayacağım. Su koyacağım.
Gerekirse arada su eklemek, eklemem gerekebilir yani bu su azalacağı için. O zaman sıcak su eklemek lazım. Soğuğa, sıca- sıcağa soğuk su konmaz biliyorsunuz. Çatlar gider bunlar. Şu anda bunu böyle doldurdum. Okey. Bir şey daha. Kapaklarını kapamıyorum ama üzerinin bir kabuk bağlamasını da istemediğim için üstlerine de biraz birer kağıt koyacağım. Şöyle koyuyorum ama yanlarını kapatmıyorum. Çünkü buradan havanın çıkması lazım ki kendi suyunu kaybedip yağında kalsın. Ama bu tabii yağlı değil diye başından beri tekrar tekrar söylüyorum. Bu kendi zeytinyağıyla pişecek. Şimdi bu saklamak üzere olan, bunu hatırlıyor musunuz? Başka şeylerde göstermiştik kartuş tekniği. Katladım. Bir kareye vardım. Karenin şu ucu bunun ortası. Tamam. Bunu bir yelpazeye katlıyorum. Bir veyahut iki, nasıl istiyorsanız, nasıl kolay yapıyorsanız. Gene o ucu oraya tutuyorum. Makası alıyorum. Bak şunu ortaya koyduğumda içten biraz daha geniş. Şu hizadan keseceğim. Bazen büyük bazen küçük oluyor ama çok dünyanın sonu değil. Voila. Bu şekilde ben bunu fırına atmaya hazırım. Ne diyorduk? Malımızı koyalım bir kere içine. Evet. Bakın ön ısıtma yapmadım. Çünkü beraber yavaş yavaş ısınmasını istiyorum. Ani bir şok ısınma istemiyorum. Start'a bastım. Ee, başladı. Bakalım yüz yirmi derecede kaç bin saatte pişecek? Yapacak bir şey yok. Kavurma böyle bir şey. Ee, usul usul su da ısınacak, fırının içi de ısınacak. O sırada içi ısınacak ve böyle pişecek. Sonra çıkaracağız. Büyük olanı hemen servise sunacağım ama öbürü saklamak için ne olacağını göreceksiniz. Saatler geçti. Çıkarma vakti geldi. Fık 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 pişti. Bunu bir... Aman ne ağırsın. Aman.
Gülle gibi. Küçüğü de hazır, büyüğü de hazır. Ee, önce şu büyüğünü bir alayım. Daha doğrusu önce evet, alalım. Ay. Tabii ki böyle yeni çıkmış taş gibi sıcak bir şey çıkarıp herhangi bir yere koymuyorum. Altı da ıslak zaten. Ee, bunu böyle hafifçe geriye alayım. Şunu da yanına alayım. Şimdi kağıtlardan kurtuluyorum. Yemeğin tamamı suyun içinde, üstte kalan otlar, rengi dönmüş olanlar. Evet, onları da alayım. Şöyle içine girip ufak bir parça alıyorum. Şimdi ben bunu bu şekliyle sofraya getirmekten hoşlanıyorum. İçeride bir kocaman kaşık koyuyorum, oradan veriyorum. Ama ister bu büyük haliyle, ister bu küçük haliyle soğuyacak. Soğuyana kadar kapağını kapamayacaksınız. Çünkü buradaki koruyucunuz bir vakum değil. Buradaki koruyucunuz yağ. Dolayısıyla soğuyacak, yağı donacak. Ondan sonra kapayıp buzdolabına veyahut serin bir kileriniz varsa oraya çıkaracaksınız. Ve ondan sonra istediğiniz zaman kullanmaya hazır olacak. Yağını da peyderpey söylemiştim demin, kullanabilirsiniz. O kadar yağ yazık değil mi demeyin. Çünkü kullanıyorsunuz. Bir ziyan yok ortada. Şimdi lokum gibi oldu. Hmm, şahane. Yani kuzu seviyorsanız çok şiddetle tavsiye edeceğim bir pişirme yöntemi bu. Ee, saklamak için de ayrıyeten güzel, yemek için ayrıyeten güzel. Dolayısıyla böyle pişirmeye devam etmenizi öneriyorum. Hı. Öyle. Buradaki tek sorun uzun sürüyor. Uzun sürmek nedir? Çünkü yani yöntemle ilgili bu. Siz bunun aynısını belki ocağın üstünde de pişirebilirsiniz. E, konfileme sadece fırında yapılan bir şey değil ya da kavurma tekniği dedi, yani saklama için yapılanı sadece fırında değil ocakta da yapılabilir. Mühim olan ateşin pişirme hızını, gücünü kontrol etmek. Şimdi eğer fırında yapıyorsam bu yüz on yüz yirmi dereceyi geçmemeli. Ocakta yapıyorsam, hani demin demiştim ya, böyle kaynarken blop, blop, blop böyle olması lazım. Fırında yapıyorsan da o tabii yüz on yüz yirmi gibi bir derecede de vardığın sonuç o. Ateşin üstünde de yapabilirsin. Gene öyle varabilirsin. Bunun için ben fırında hassas pişirmeyi seçtim. Çünkü zaten seksen ile yüz yirmi arası en iyi sonuç veren bir pişirme şekli.
Manueli açtım okudum. Orada da işte yavaş yavaş bilmem ne bilmem ne bilmem ne diye yazıyor. Ondan sonra hah dedim, benimki bu tamam ve bunun için kavanozda kavurmayı yaptım. Lütfen yapın, lütfen yiyin. Hiç unutmayın, her şeyin en iyisi, en güzeli evde. İyi yemek evde yenir.